Duruma göre. Hadi. Hasan abi yapıyorsun bu sporu. Hasan abi kameracılar iş başında. Kolay gelsin. Canlı yayın mı?
Eyvallah, sağ ol. İyi bayramlar.
Canlı yayın mı?
Aynen.
İyi, güzel. Aha.
Hasan da çek Hasan'ı.
Çekiyor.
Hep arkanı çekme, biraz da Hasan çek. Kendini.
Çekiyor, çekiyor. Emek ne yapıyorsun sen? Nursel arabada.
İyi, tamam mı?
Bak bakalım bak.
Yeğenim YouTube'luk video çekiyorum biraz. Birkaç dakika. Ne yapayım, çekmeyelim mi? Ne oldu Tosunum? He? Adamım benim ya. Salih ne var ne yok? Bayram mübarek olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun.
Keyifler iyi mi?
Elini öpecektim.
He.
Video çekiyor.
Video çekiyoruz. Sıkıntı yok ya. Öpmüşe beraber. Eyvallah, teşekkür ederim ben sana gene.
Rica ederim.
Eyvallah.
Enişte bayram gelmiş, hoş gelmiş.
Ne yemedi?
Safa götürdü bayram. Bayram hoş geldi.
Hoş bulduk.
Sol elime alalım şöyle telefonu. Ne var ne bayram?
İyi be. Geliyorduk ya.
Bayramlar seninle beraber güzel bayram.
Aynen. Ben gelmesem bayram da gelmez.
Aynen. <laughs> Bayramı geleceği de yok sen gelmeyince.
Aynen.
Hasan abi. Hasan abi. Nursel Hanım el salla. Nursel Hanım el salla. El salla. Aferin.
Hadi.
Efendim abi. Enişte. Enişte bir bay bay yap bakalım. Nereye gidiyorsun sen? Erken gidiyor. Erken gidiyor erken.
İşler çok büyük.
He? Musa hoş geldi. Bayram mübarek olsun. Ne var ne yok?
İyi işte diyor. Ne yapıyorsun?
İyi.
Almış yine kamerayı ya.
He?
Kamerayı almış yine.
Benim işim o. Uşaklar patladı baksana. Ba Eyvallah Zülgar abi. Kasap.
Evet, drone çekiyor. Gördüğünüz gibi. Salih!
Ne oldu yeğenim? İyi, iyi bayramlar yeğenim. Aferin gençler. Gençler bay bay yok mu la? Bu gençler niye bay bay? Çelik bay bay. Yaşar abi eyvallah. Hayırlı bayramlar abi. Evet. Muhtar hayırlı bayramlar muhtar. Söyleme bakalım.
Hoş geldin işte. Hayırlı bayramlar olsun bakalım.
Sağ ol bakay. Bayram mübarek olsun.
Seni de
Çekimdeyiz.
yapma ya.
Evet. Her yer Cengiz diyorlar. Ne diyor? Musa ne var ne?
Abi de hesap.
Ee, Ne yapalım böyle biraz
Birbiriniz bak gözünüz kör edersiniz. Gözünüz suratına sıkmayın.
elimizden elimizden geldiğince çekim yapıyoruz. Ne yapalım?
Yapın işte.
YouTube atacağız. O ara kalıcı olsun diyoruz. Sen nasılsın? İyisin.
İyi Allah aşkına.
İdare et benim bakalım. Geliyorum, geliyorum, hemen geliyorum. Evet. Videomuza burada son vereceğiz. Demirbaş, bir el salla da görelim endamını. Maşallah eyvah. Evet. Değerli dostlar, videomuza burada son vereceğiz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Göründüğü gibi Ramazan bayramı. Sene iki bin yirmi beş. Günlerden pazar. Bugün tarih kaç Musa?
otuz.
otuzu mu? Evet, otuzuymuş. Dördüncü ay otuzu mu?
Evet.
Yanlış, yanlış bilgi vermeyelim yani.
Aleykümselam tertip. Evet, evet tertip.
Evet. Arkasındaki dostlarımla beraber.
Evet, Gacıbaşı köyünden gurbette olan ya da buralarda olan herkese hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Allah nice nice bayramlara erdirsin hepimizi. Sağlık, sıhhatle inşallah.
Amin inşallah.
Herkesin bayramı tekrardan hayırlı olsun, mübarek olsun. Allah seneye de erdirmeyi nasip etsin.
Amin. Kapanışı arkadaşımızla yaptık.
Evet.
Drone geziyor.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda. Allah'a emanet.